Merhaba, videolarımda takip edenlerin dikkatini çektiği üzere genelde videolarımda elimde şöyle bir tablet bulunuyor. Bu tablet hakkında bana son zamanda çok soru geldi. Hangi modeli kullanıyorum? Neden iPad tercih ettim? Artı ve eksi yönleri neler? Sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Tabletin kutu açılışını da hızlıca yaptıktan sonra şimdi hem cihazın teknik özelliklerine hem de neden bu cihazı tercih ettiğimi böyle kısaca birazcık değineyim. Şimdi ben bu cihazı alırken aslında Apple eğitim kampanyası vardı. Bu kampanyadan yararlandığınızda yanında bir de AirPods hediye ediliyordu. Burada ikinci nesil AirPods alabilirdiniz ya da bir miktar siz de kendiniz aradaki fiyat farkı kadar katıp AirPods Pro da tercih edebiliyordunuz. Ben burada AirPods Pro'yu değil de AirPods ikinci nesli tercih ettim. Ama kutusunu kablosuz şarj olabilen kutudan seçtim. Çünkü ileride belki böyle bir şeye geçiş yapabilirim diye. Yani şarj kablosuz olması benim için ileride daha iyi olabilir diye düşünerek bu şekilde aldım. Şu an maalesef kampanya bitmiş durumda. Bu nedenle yeni bir iPad ya da yeni bir MacBook aldığınız zaman yanında verilen bir kulaklık yok. Yani AirPods kampanyası sona ermiş durumda. Hatta Apple'ın son etkinliklerinden sonra zaten tanıtılan her ürüne de zam geldi. iPad tanıtıldığında, yani iPad Air tanıtıldığında iPad Pro'ya zamlandı. MacBook'lar tanıtıldığında M bir işlemcili, bu sefer MacBook Pro'lara da zam geldi. Maalesef kampanya sona ermiş durumda ama ben kampanya sona ermeden önce bir iPad ve bir de MacBook almaya çalışmıştım. Benim için iyi bir alışveriş olmuştu diyebilirim. Tabii ücretler oldukça yüksek. Yani ucuz olduğunu söyleyemem ama kampanya dönemine denk getirdiğinizde en azından kulaklık bedavaya gelmiş oldu ve şu an inanılmaz derecede fiyat farkları oluşmuş durumda aldığım ürünler arasında. Şimdi aslında teknik özelliklere çok uzun girmek istemiyorum ama şöyle benim tercih ettiğim cihazda, cihazdan bahsedecek olursam zaten gördüğünüz gibi iPadOS on dört ile birlikte iPad işletim sistemleri de bilgisayarlara bir nebze daha yaklaştı diyebilirim. İşte bu iPadOS'la neler gelmişti? Özellikle kalem alanında da birçok iyileştirmeler oldu. Zaten kalem deneyimi bambaşka diyebilirim tablette. Buna özellikle değineceğim. Şimdi ben baktığınız zaman iPad Pro on bir inç olan modeli tercih ettim. Çünkü e, Diğer yüksek boyutlu olan on iki nokta dokuz inç olan tablet benim için oldukça büyük olacaktı. Buna gerek duymuyordum. Hem aradaki fiyat farkı benim için fazlaydı hem de on bir inç yeterince işimi görecek diye düşünüyorum. E, ki öyle de oluyor. Bu nedenle on bir inç'i almayı tercih ettim. Hem, e, oturduğunuz yerde bile tek elle falan kullanmaya çalışırken on bir inç biraz daha kolay geliyor açıkçası. Kapasite olarak da yüz yirmi sekiz gigabayt olan modeli seçtim. Çünkü daha yüksek modelleri tercih ettiğinizde, yani kapasiteyi bir miktar bile artırdığınızda fiyatlar çok fazla artıyor. Bu nedenle şimdilik yüz yirmi sekiz gigabayt benim işimi görür. E, gerekirse harici depolama cihazları kullanarak bu ihtiyacımı giderebilirim diye düşünerek fiyatı da uygun olsun diye yüz yirmi sekiz gigabayt olan modeli tercih etmiştim. Şu an özellikle Lumafusion gibi video editlemeleriyle uğraştığım için gördüğünüz gibi kullanılabilir alan bana yaklaşık on dört gigabayt kalmış. E, bu benim için şöyle bir problem oluyor. Videolarımı ya da diğer dokümanlarımı maalesef başka bir cihaza depolamak zorunda, yedeklemek zorunda kalıyorum. Genelde iPad'de çok çabuk sürede, e, bu yer sorunu yaşadığım için dosyaları iPad'den silip başka bir cihaza aktarmaya çalışıyorum. Bu cihaz aktarımlarında da MacBook'a aktarırken örneğin, e, AirDrop kullandığınızda zaten gayet hızlı oluyor. Şimdi ben tablet alacağım zaman neden iPad Pro'yu tercih ettim? Bu kadar yüksek bir fiyatı olmasına rağmen neden daha eski modellerini ya da bambaşka bir markayı tercih etmedim? Birazcık bunlara değineyim. Şimdi zaten günlük hayatta ilk videomda izlerseniz Apple, Apple ekosistemle ilgili bir video çekmiştim. O videoda da bahsettiğim gibi hali hazırda zaten bir iPhone kullanıyorum. MacBook da kullanıyordum. Bu ekosistemi tamamlayabilmek için iPad benim için doğru tercih olacak diye düşündüm. Bu ekosistemden, e, hem ekosistemde işlerimi bir cihazla başlayıp diğer başka bir cihazla devam ettirmek benim için çok kolay oluyor. Bu anlamda Apple ekosistemden oldukça memnunum. Dediğim gibi çok yüksek maliyetleri var ama benim işlerimi çok kolaylaştırıyor. Bunu tekrar söylemiş olayım. Yani telefonumda başladığım bir işe örnek olarak iPad'den devam edebiliyorum. Ya da iPad'den başladığıma diğer cihazımda işte MacBook'a ya da telefona geçiş yaparak devam edebiliyorum. Yine özellikle bu son işletim sistemi güncellemelerinden sonra AirPods'umu aynı anda farklı cihazlara Bluetooth yoluyla bağlama imkanım da oldu. Örnek veriyorum, aynı anda MacBook, iPad ve telefonumda aynı iCloud hesabıma bağlı olduğum için bir müzik dinlerken e, örnek oluyorum iPad'e bağlıydım diyelim. Telefon geldiği anda, yani arama kaydı geldiği anda telefonuma geçiş yaptığım sırada AirPods'u tekrar bağlamama gerek kalmıyor. AirPods otomatik kendini direkt telefonuma bağlayarak artık sesli konuşma yapmama da imkan veriyor. İşte kapattığım zaman başka cihazlar arasında geçiş yapabiliyorum. Böylece müzik dinlemeler, telefonla görüşmeler gibi işlemler bile bir süreklilik halinde oluyor. Gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor diyebilirim. Bunun dışında Apple tercih etme sebebim aslında birazcık da şu. Şimdi tablet dediğimiz zaman aklımıza biliyorsunuz genelde iPad geliyor. Yani nasıl bir e-book okuyucudan bahsediyorsak aklımıza hep Kindle geliyorsa tablet dünyasında da Apple geliyor. Ve Apple ürünleri de bildiğiniz üzere Genelde yıllar geçse bile ülkemizdeki döviz kurlarının da etkisinden dolayı genelde ucuzlamıyor ve ya aynı fiyatta kalıyor ya da bazen fiyatların arttığını bile görüyoruz. Hem bunları dikkate alarak hem de daha uzun ömürlü olacağını düşündüğüm için Android işletim sistemine sahip tabletlere oranla benim için doğru tercihin iPad olacağını düşündüm ve kampanyada denk getirip bir iPad tercihinde bulundum. Uzun süredir kullanıyorum ve dediğim gibi de çok memnunum. Şimdi diğer özelliklerinden de bahsedeyim. Videolarımı takip edenler bilirler. Genelde elimde tablet oluyor dediğim gibi ve tablette aslında ben notlarımı alıyorum o video için. Tabii notları alıyorum derken her şeyi buraya yazıp okumuyorum açıkçası. Sadece anahtar kelimeler yazıp bunların bana hatırlatıcı olmasını sağlıyorum ve videoyu çekerken konuşma sırasında bir şey unutmamak, atlamamak adına o anahtar kelimelerden cümlelerimi toparlamaya çalışıyorum. Örnek olarak ben Notability'yi kullanıyorum ağırlıklı olarak. Şöyle hemen hızlıca açarsam şöyle göreceğiniz gibi videomda da şöyle kısa notlar aldım. İşte iPad Pro için bir inceleme çekecekmişim. Örnek olarak bunu kutu açılışıyla başlat. Sonra Apple eğitim kampanyasından bahset. İşte kampanyada iPad ve AirPods olduğunu söyle gibi. Sonra teknik özelliklerine çok kısa değinebilirsin. Daha sonra da neden bu iPad'i kullanıyorum bundan bahsetmem gerekiyor ve bunları da maddelendirdim. Bir de eksi yönlerinden bahsetmem gerekiyor videoda. Bunları örnek olarak not almışım bu şekilde. Şimdi bu notlar üzerinden de dediğim gibi bana hatırlatıcı oluyor ve bu şekilde ilerleyebiliyorum. Tabii bu sadece video için kullanmıyorum aslında. Bir kitap okuduğumda bile o kitapla ilgili notlar almam gerekiyorsa yine tablet üzerinden notlar almak oldukça kolay oluyor. Aynı zamanda kitap okuduğumuzu varsayalım. Bir P D F ya da başka bir formatlı bir doküman üzerinden bir okuma yaptığınızda ya da örnek olarak öğrencisiniz ve bir ders kitabınıza ait P D F indirdiniz. O sunumu dinlerken hemen ders esnasında not alabilmek için de gayet kullanışlı oluyor tablet kullanmak. Hem böyle kalemde aldıysanız renklendirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Hem notlar almak hem de bir kitap okurken altını çizmek, renklendirmek, kenarlarına sunum esnasında notlarınızı alabilmek oldukça faydalı oluyor. Daha sonra da bunları okuduğunuzda gayet aklınızda kalıcı oluyor. Bu anlamda özellikle not almak için iPad'i kesinlikle tavsiye ederim. Şu kalem deneyimi gerçekten çok iyi oluyor. Ben bir de video editleme işlerinden bahsetmek istiyorum. Genelde bu videolarımı hazırlarken şöyle hemen göstereyim. Lumafusion adlı uygulamayı kullanıyorum. Bu aslında ücretli bir uygulama. Ben zamanında satın almıştım. Bütün video editlemelerimi şu an bu cihaz üzerinde, yani tablet üzerinde gördüğünüz gibi şöyle Lumafusion kullanarak yapmaya çalışıyorum. Belki yakın zamanda Lumafusion nasıl kullanılır buna ait bir hızlı başlangıç rehberi de çekebilirim.
Hani şu tür videolar nasıl hazırlarsınız, işte müzik nasıl eklersiniz? Burada iPad'i neden tercih ediyorum? Videoyu yayınlama sırasında, dört K'ya çevirme sırasında işlemci performansı nasıl? Bunlardan o videoda daha çok bahsederim. Ama şunu söyleyeyim, iPad'in işlemcisi oldukça iyi. Hatta birçok bilgisayardan daha iyi. LumaFusion'un mesela MacBook versiyonu yok. Yani macOS işletim sistemine sahipseniz orada LumaFusion uygulaması yok. Genelde orada Adobe Premiere, After Effects gibi uygulamaları kullanabilirsiniz. Ama tabletiniz varsa Lumafusion kullanabiliyorsunuz ve oldukça iyi bir performans sergiliyor. Ve dediğim gibi şöyle bir kalemle kullanmak özellikle hani parmakla kullanmaya göre çok çok daha rahat oluyor. Şimdi size göstermek istediğim bir başka uygulama ise Procreate. Burada özellikle hobi olarak çizimlerle ilgileniyorsanız Procreate de yine ücretli bir uygulama ama gayet kullanışlı güzel bir uygulama. Şöyle gördüğünüz gibi yakın çekim, işte çizimler yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi efektler verebiliyorsunuz. Bunları galerinize kaydedebiliyorsunuz. Örnek olarak böyle videoları izleyip yapmaya çalıştığımız denemeler de vardı. Daha çok hani kardeşim çizim uygulamalarını kullanıyor. Gördüğünüz gibi bunlar mesela videolar izlenerek YouTube'dan sıfırdan tablet üzerinde Procreate ile çizilmiş örnekler. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş gözüküyor. Ama tabii bunu kullanabilmek için yine dönüp dolaşıp bir Apple Pencil'a ihtiyaç duyacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi iPad'den bahsediyorken bir de şarj sürelerine değinmek lazım. Ee, kısa sürede şarj oluyor. Zaten kutunun içerisinden şöyle bir şarj aleti çıkıyor. Şu etiketleri tabii ben kendim yapıştırdım hani başka şeylerle karışmasın diye. Birçok şarj aleti var şu an elimde. Bir de şöyle e, siyah bir şey yapıştırdım hani kablo birbirine çok karışmasın diye. E, şöyle gördüğünüz gibi U S B Type-C şeklinde hızlı şarj edebilen bir kablo çıkıyor. Ve şarj süresi gayet iyi gidiyor. Yani birçok uygulamayı kullandığınız zaman yine de uzun şarj sürelerine sahip oluyorsunuz. Ve taşınabilirlik açısından gayet iyi. Hem hafif olması, küçük boyutta olması hem de şarjın uzun süre gidiyor olması gerçekten iPad'i hani seyahat sırasında da kullanılabilir hale getiriyor. E, bu açıdan da en büyük tercih etme sebeplerinden birkaç tanesiydi diyebilirim bunlar için de. Aynı zamanda şöyle e, Bluetooth klavye, mouse desteklediğini de söyleyeyim. Ben mouse için daha çok M X Master üç kullanıyorum. Hem e, daha önceki videomda bahsetmiştim. Bazı özellikleri sebebiyle gayet sevdiğim bir mouse. Hem de Bluetooth olması, yani bir Type-C gibi kablo kullanmama gerek kalmadan iPad'e bağlayabilmem, hem de birçok tuş fonksiyon atayabilmem ve iPadOS'ta da gayet sağlıklı çalışması sebebiyle şöyle bir e, mouse tercihinde bulunuyorum. Gördüğünüz gibi M X Master üçte üç farklı cihaz bağlayabiliyoruz. Ben şu an üçüncü sıraya iPad'imi eşleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi M X Master üç Connected diyor. Bunu bağladığınız zaman şöyle bir mouse imleci geliyor. Bu birazcık Windows işletim sisteminden de farklı bir mouse imleci. Şöyle üstüne geldiğiniz zaman çeşitli Şeyler, e, animasyonlar canlanıyor. Gördüğünüz gibi farklı bir deneyim. Örneğin Notability'yi açtım ve şu an silgi seçili. Gittim kalemi seçtim diyelim. Kalemle birlikte çizim bile yapabiliyorum. Evet, Bluetooth klavye ve mouse'un yanı sıra aynı zamanda gamepad de bağlayabiliyoruz. Zaten daha önceki videolarımda da bahsetmiştim bundan. Hem şöyle bir PlayStation dört kolu bağlayabilirsiniz isterseniz ya da e, Xbox One X kolu da var bende. Bunu da bağlayıp gayet sorunsuz bir şekilde eğer oyun destekliyorsa bu gamepad'leri kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben MacBook aldıktan sonra üç aylık bedava Apple Arcade üyeliği de tanımlandı hesabıma. Bunu kullanmak için ayarlardan aktif ettim ve Apple Arcade ile birçok oyunda oynayabiliyorum. Dediğim gibi eğer oyun destekliyorsa gamepad'den oynamak mümkün olabiliyor. Eğer oyun desteklemiyorsa yine iPad'in dokunmatik ekranıyla tuşlara basarak oynayabiliyorsunuz. Zaten güçlü bir işletim sistemine sahip olduğu için ve şu an piyasadaki en güçlü iPad olduğu için oyunlarda da bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tek yaşayabileceğiniz sıkıntı depolama ile ilgili olabilir. Örnek olarak demin size göstermiştim. Bendeki model yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir model. Ama özellikle Lumafusion gibi video editleme işleriyle uğraşınca zaten çok az yer kalıyor. Oyunun boyutu da yüksekse genelde hani artık işinize yaramayacak dokümanlarınızı, belgelerinizi, videolarınızı silmek durumunda kalabiliyorsunuz yer açmak için. Ya da harici bir depolama bağlayıp ona oyunlarınızı yükleyerek ilerleyebilirsiniz. iPad için taşınabilirlikten bahsetmiştik. Bunu sadece seyahat olarak kullanmayın. Evde örnek olarak gece yatağınıza girdiniz ve o an iPad ile uğraşmak istiyorsunuz diyelim. Yani bir bilgisayar kucağınıza aldığınız zaman hemen ısınırken iPad e, genelde vücudunuza temas ettirmeden kullanabildiğiniz için çok fazla ısınma da yapmıyor. İşte bir, ben bir video izleyeyim ya da bir çizim yapayım, bir yazı yazayım ya da bir kitap okuyayım falan dediğiniz anda gerçekten taşıması e, gayet kolay oluyor ve ısınma anlamında da çok çok büyük problemler yaşamıyorsunuz. iPad Pro bir tablet olmasına rağmen ses anlamında da beni şaşırtmıştı diyebilirim. Şöyle yakından baktığımız zaman zaten ses çıkışlarını görebiliyoruz. Hem cihazın arka taraflarında hem de ön tarafında gördüğünüz gibi çıkışlar var ve gayet iyi ses veriyor. Ses performansı oldukça iyi. Yani ben işte bir Netflix izleyeyim, tabii bir ses sistemi kalitesi aramıyorsanız işte bir Netflix videosu açtınız ya da Amazon Prime videosu açtınız diyelim ya da YouTube'dan bir video izliyorsunuz. Nereden izlediğinizin çok önemi yok. Yani çok iyi bir ses kalitesiyle bu videolarınızı izleyebilirsiniz ya da Spotify'dan işte müzik dinlemek, podcast dinlemek gibi işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Gelişmiş bir ses sisteminin yanı sıra gelişmiş bir mikrofon da var diyebilirim. Örnek olarak bir podcast yayını yapmak istiyorsunuz. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa birazcık tablete yakın durduğunuz zaman e, ses anlamında da çok fazla bir sorun yaşamayacaksınız. Podcast yapmayı düşünenler sadece bu tableti kullanarak bile e, podcastler yayınlayabilirler.
Tabi burada yine kulaklık, yani daha doğrusu mikrofon kullanmanız daha doğru bir hareket olabilir. Tüm gürültülerden arındırabilmek için videonuzu ya da podcast'inizi. Ama yine de e, tableti yani iPad Pro'yu yine podcastleriniz için bile kullanabilirsiniz. Yine iPad Pro'da olan bir özellik de Face I D. Bunu zaten iPhone kullananlar çok aşina. iPhone kilidini açmak için nasıl ki Face I D kullanıyorsak iPad Pro'da da yine yüzümüzü tanımlayarak kilidi açabiliyoruz. Burada hatta şundan da bahsedeyim. Face I D'ye genelde kullanıcılar sadece bir tane yüz tanımlıyorlar. Ama aslına bakarsanız iki tane yüz tanımlamaya destek veriyor iPad'de. Bunu şu kullanımlar için yapabilirsiniz. Mesela normal yüzünüz açıkken bir e, yüzünüzü tarattınız. Ama daha sonra varsayalım ki işte dışarıda ben bunu kullanıyorum ve o an bende maske takılı ya da güneş gözlüğü takılı ve bu nedenle yüzümüzü algılamıyor gibi bir sorununuz varsa yine ikinci yüz olarak işte gözlüğünüz ya da maskeniz takılıyken ikinci yüz olarak tanımlarsanız artık maskeniz ya da gözlüğünüz takılıyken bile ekran kilidini Face I D ile açabilir duruma geliyorsunuz. Ya da şöyle bir kullanım da yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle kullanıyorum. Bu tableti aynı zamanda kardeşim de kullanıyor. Ve ilk yüz olarak benimki tanımlıyken ikinci yüz olarak ise kardeşiminki tanımlı. Bu durumda ben ya da kardeşim bu tableti eline aldığı anda Face I D ile kolayca ekran kilidini açabiliyor. Yani kullanıcı olarak arka planda benim kullanıcım tanımlı. Yani iPad aslına bakarsanız birden fazla kullanıcıya imkan vermiyor. Ama ekran kilidini açabilmek için en azından hem benim hem de kardeşimin yüzünü tanıttığımız için ikimiz de sorunsuz bir şekilde ekran kilidini kolayca açabiliyoruz. Bu da yine artı yönlerinden bir tanesi diyebilirim. Şimdi son olarak kaleme birazcık daha değinmek istiyorum. O kadar övdük zaten. Şimdi iPad Pro'da Apple Pencil iki desteği var. Bu tabi tableti aldığınız zaman yanında gelen bir ürün değil. Kendisi bağımsız satılan ve fiyatı da oldukça yüksek olan bir ürün. Ama fiyatı yüksek olmasına rağmen bize iPad kullanımında kattığı değerler çok fazla diyebilirim. Şöyle tablete şu gördüğünüz mıknatıslı alan var. Cihazın, yani daha doğrusu kalemin şu kısımlarını oraya mıknatıslı alana yaklaştırdığımız zaman şöyle sesi de duydunuz sanırım. Hızlı bir şekilde yapışıyor hemen ve yapıştığında şeyi de gösteriyor. Kalemin işte şarjı şu an mesela benimki yüzde doksan dokuz seviyede. Onu da her seferinde gösterebiliyor. Yani bir iPad aldıysanız Apple Pencil'ı mutlaka almanızı tavsiye ederim. Bir şekilde sıfırını alamıyorsanız bile ikinci elini eğer elde edebilirseniz gerçekten iPad deneyimini çok farklı seviyelere taşıyor. Hem normal kullanımda işte not alırken özellikle benim işime çok yarıyor. Yani temel olarak bir notability gibi not alma uygulamalarını kullanırken, ikinci olarak Procreate gibi çizim uygulamalarında ve üç benim için şu an olmazsa olmaz Lumafusion gibi video editlemeleri uygulamalarında kalem kullanımı gerçekten çok iyi oluyor. Aynı zamanda web sayfalarında gezinirken bile isterseniz sanal klavye yerine gidip ya da şuradaki search ekranında bile bu klavye yerine direkt şey kullanabilirsiniz. Kalemleri kullanabiliyorsunuz. Ben şöyle hemen size hızlıca kutusunu da göstereyim. Şöyle bir kutuyla gelmişti.
Ve ben bunu alırken bir de yedek uç da aldım. Bunun içinde yanlış hatırlamıyorsam dört ya da altı tane sanırım, evet dört tane uç vardı, yedek uç. Şimdi şu soru gelebilir aklınıza, ya nasıl bu uç ne alaka diyebilirsiniz. Ama bunun şu önünde gördüğünüz plastik kısım zamanla sanırım aşılıyor. Özellikle resim yaparken, işte çizim yaparken veya not alırken birçok kullanım sebebiyle sanırım bunlar aşınabiliyor. Ben de o an zaten eğitim kampanyasında aksesuarlarda da bir miktar küçük de olsa indirim olduğu için gidip Apple Pencil uçlarını da aldım. Daha sonra hani bir şekilde uçta sorun yaşarsam bu dört tanesi beni çok uzun süre götürecek diye düşünerek almıştım. Henüz kendi ucunu zaten değiştirmedim. O yüzden hani bu uç nasıl değiştiriliyor çok iyi bilmiyorum. Ama uzun sürede de zaten yedek uçlara geçeceğim gibi de durmuyor. Bu beni uzun süre götürecek gibi gözüküyor. Evet, şimdiye kadar iPad olumlu yönlerinden bahsettik. Şimdi birazcık da eksi yönlerinden bahsedelim. iPad Pro'da sadece U S B Type-C çıkışı var. Eksi sayabileceğimiz yönlerden birisi diyebilirim. Çünkü başka cihazları bağlamak istediğimizde hep U S B Type-C'den başka işte ne takacaksak işte U S B midir ya da bir görüntü çıkışı mıdır, ona uygun dönüştürücüler almamız gerekiyor. Ve bu aksesuarlarda eğer Apple markalı aksesuar alacaksanız zaten hiç ucuz değiller. Farklı kaliteli markalara yönlenmeniz gerekiyor diye söyleyebilirim. Ama tek çıkış olması sayabileceğimiz eksi yönlerinden bir tanesi. Bir diğer eksi yönü ise ben güç düğmesini bulmakta çok zorlanıyorum. Şöyle, bilmiyorum ne kadar şu an net ama videoda güç düğmesi maalesef çok şey değil, e, belirgin konumlanmış değil. Yani özellikle tableti şöyle sağa sola çevirdiğiniz zaman ekranda döndüğü için bir anda sanki tuş burada olacakmış gibi hissediyorum ama oysa ki şu an tuş alt tarafta kaldı. Yani benim şuralara bir daha çevirmem gerekiyor. Hem bu açma kapama güç düğmesi hem de ses artırma azaltma tuşları birazcık böyle tableti elinizle çevirdiğiniz zaman ya şimdi bunlar ne taraftaydı falan diye öyle sizi düşürt, düşündürten bir kullanıma sebep oluyor. Bu benim hani birazcık sevmediğim eksi yönlerden bir tanesi diyebilirim. Şöyle koyduğum anda elim şuraya gidiyor ama bazen bir bakıyorum aslında ekran dönmüş ve o tuş burada değilmiş, arka tarafta kalmış. Onu geç fark ediyorum. Sayabileceğim eksi yönlerden bir tanesi de depolama seçenekleri. Ben bu iPad alırken yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli aldım. Ama kapasiteyi birazcık artırdığınızda bile fiyat farkı inanılmaz artıyor. Aynı şekilde işte RAM'ini artırayım, başka bir özelliğini artırayım gibi seçeneklere gittiğiniz anda tabletin fiyatları çok fazla artmaya başlıyor. Bunlar yine bizim için eksi yönlerden bir tanesi diyebilirim. Cihazın kendisi pahalı ve biraz önce kalemden bahsederken söylediğim gibi aksesuarları da çok pahalı. Hem Apple Pencil, işte Magic Keyboard, Smart Folio gibi kılıflar, klavyeler vesaireler aldığınız zaman ya da bir takım dönüştürücüler almaya kalktığınız zaman gerçekten çok pahalı ürünler diyebilirim.
Hani tabletin kendisinin pahalı olması yetmiyor ve aksesuarları da oldukça pahalı. Bu gerçekten bütçeyi yoran bir durum. Bu da eksi olarak sayabileceğim yönlerden bir tanesi. Şimdi bir diğer şey de şu. Ben Apple Pencil iki aldım ve yeni çıkan bir ürün olduğu için benim baktığım dönemde ikinci el yoktu hemen hemen. O zaman ben acaba Apple Pencil bir alsam daha ucuza getirebilir miyim diye düşünmüştüm. Ama iPad Pro birinci nesil desteklemiyor. Sadece ikinci nesil desteği var. Yani iPad Pro aldıysanız gidin Apple Pencil iki alın demişler bize. Bu bir yandan iyi, bir yandan kötü. Hani fiyat anlamından düşününce kötü bir özellik. Ama ben bir değil de iki aldığıma şöyle memnunum. ikide de yani Apple Pencil ikide birinci nesle göre bir takım iyileştirmeler gelmiş. Hani kullanımı ne kadar fark ettirdi bilmiyorum ama birinci modelde en azından şarj ederken şöyle e, tabletin kendisini alt tarafa kalemi takmak gerekirken burada direkt üst kısma yapışıyor olması aslında iyi bir özellik. Ama birinci nesil desteklemiyor olması yine de benim için hani sayabileceğim eksi özelliklerinden bir tanesi. Şimdi sayabileceğim bir diğer eksi yön de kitap okumayla ilgili. Bu belki sizin için eksi bir yön olmayabilir ama ben hani günlük hayatta da Kindle'ı mümkün olduğunca çok kullanmaya çalışıyorum kitap okurken. Kindle sonuçta bir e-book okuyucu ve e-ink mürekkep gibi teknolojileri nedeniyle zaten göz yormayacak bir teknolojiye sahip. Yani nasıl bir kitap okuduğunuzda gözünüz ışığa maruz kalmıyor ve yorulmuyorsa Kindle'da da benzer bir durum var. Ama iPad bundan birazcık daha farklı. iPad'de maalesef gözünüz yoruluyor ışık nedeniyle. Özellikle geceleri okumaya kalkarsanız gayet göz yorucu oluyor. Evet, videonun sonlarına doğru gördüğünüz gibi birazcık çektiğim ortamda böyle karanlık olmaya başladı. Aslında bunu biraz da bilinçli yaptım. Çünkü hani iPad karanlık bir ortamda nasıl kullanılıyor bunu da görmenizi istedim. Videonun tabii açıktan başlayıp birazcık karanlık ortama doğru gitmesi belki hoş gözükmeyebilir ama videonun sonunda neden böyle bir şey yaptığımı da açıklamış olayım. Bu videomda size neden iPad kullandığımdan, neleri beğendiğimden ve hangi noktalarda biraz rahatsız olduğumdan kısaca bahsetmeye çalıştım. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Eğer siz de bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve kanala abone olursanız bu tür videolar daha fazla gelecektir.